Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün Skibidi Toilet Fan Meet videolarını izleyeceğiz. Birincisi, eğer 65. bölümde büyük savaş çıksaydı, bir de ya Astro Juggernaut 77. bölümde asla gelmeseydi var. Bir de eğer bilim adamı ve G Squad kalsaydı ve ay, ne yaptım ben? Heh. Eğer Astro filosu G-Man'e saldırsaydı, bu da eğer Titan T-Man yalnız yalnız olsaydı 68. bölümde, bu da eğer Astro filosu saldırsaydı 47. bölümde. Evet. İlk animasyonumuza başlayalım. Başımıza neler gelecek? Tavuk Bum bize bakıyor arkadaşlar. Has. Ne oluyor lan? Oğlum kafanı koparacağım bak. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şey oluyor bilgisayara galiba. Göremiyorum sonda. Skibidi skibidi bir şey diyor ya. Sanırım dondu veya çöktü. Çökmedi. Sadece dondu. Sonda bir şey göremiyorum. Bu savaşın niye hareket etmiyor bu? Bir şey diyor ya skibidi skibidi. Konuş. Speakerman'i öldür dedi. Hayır. El geçirildi. Abi bu şekilde yaralanacak. 10. Ne dedi? Altta okuyamadım tam. Hayır. Ne dedi?
Hayır gıcırtı. Hayır gıcırtı dedi. Aa hayır. Hayır, Titan Speakerman'ı öldürecekler. Hayır, öldürmeyin. Hani TV Man nerede? Titan TV Man nerede? YouTube kanalı çekiyorum. Arkadaşlar, iyi geceler. Defol git. Ne oluyor lan? Çok iyi lan. Hayır. Beni de koparacak. Öldü. Zaten öldü Titan ama. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Ben YouTube kanalı çekiyorum. Bunda ne oluyor acaba? Her şey planımıza göre gitmiyor gördüm. Onlardan intikam alacağım. Onları üste ışınlanmalısın ki. Evet o. Işınlanmalısın ki onarlanabilsin. Ertelenmesi bir kamera. Onu. O base'e gitmesi lazım. Çok zalimce. İntikam alması için base'e gitmesi lazım. Skibidi Toilet base'ine ne olmuş lan? TV Man çok geç kaldın ya. Bak ne güzel Titanlarımız hayatta kalacaktı. Sen anca kaybedersin. Ne oldu? Lan? Neyse tamam, sıradaki animasyon. Küfür etti. Ölüleri öldüremez. Sana diğer tarafı nasıl gördü? Sana diğer tarafı nasıl gördüğünü göstereceğim. Ne bağırıyorsun lan? Ha, öldü.
Astro Juggernaut gelmeyecek bu sefer. Titan TV Man, gitmelisin buradan. İyi iş çıkardın küçük kardeş. Herkese base ışından. Hadi buradan çıkalım. Büyük kardeşim. Nerede Astro Juggernaut? Zavallı çöp. Bana dövüşmeye diğerini bana ver. Haydi lan. Astro'ya ne olacak? Gel buraya korkak. Hani? Ne oluyor lan? Dikkatli ol, ölme. Görebilirsin. Abi yaralandı o. Hadi TV ben öldürebilirsin onu. Bizim arkadaşa ne oldu? Şimdi sıra benim. Hayır. Öldüm lan. Öldü. Ne dedi o? Aa! Daha yok, hayır dememiş. Ben yanlış anladım. Neyse tamam, sıradaki animasyona geçtik. Şimdi G-Squad Billy Bob tuvaletle ilgili kalacaklar. Titan Speakerman bu sefer kaçışınız yok dedi. Geberin dedi G-Man'de. Lan niye saldırıyorsun gerizekalı? Lan niye saldırıyorsun bizimkilere? Hadi lan G-Squad'ı öldürün.
Lego Skibidi Tuvalet Savaşı'nın bölümünde de oldu aynısı. Ne bağırdın lan G-Man? Gebertirim sizi dedi. Lan Speakerman'e ne yaptın sen? Ha, ölecektin az kalsın. Ne yapıyorsun lan? Geber lan. Ana, bunu öğrenmiş oldum lan. Hadi lan geber bilim adamı. Abi geri vermiyor bu. Kamera. İzleyici kamera öldü. Titan kamera ölüyor. Hayır. Titan Speakerman, kurtar onu. Titan Speakerman, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arkana dön. Arkana dön he. Lan ne yapıyorsun? Onu niye kurtarmadın? He, o zaman G-Man'le diğer G-Squad yani Skibidi Toilet dikkatini dağıtıyordu. Al işte öldü. Yo, ölmemiş. Ay, bir an öldü. Jax öldü sandım ya. Hani? Nerede? Aa, parazit tuvaletler geldi. Aman sakın parazit, aman sakın parazitleneyim demeyin. Skibidi tuvalet. Bilim adamı duvar artık. Lan nasıl ölecek bu bilim adamı? Hani nasıl ölecek o? Hayır. Ay, bizi öldürecek sandım. Hep savaş, hep savaş. Hadi şu şeyi kara delik gibi çek. Heh, tamam. G-Man'i öldür artık. Artık G-Man ölmeli. Ah, aferin, böyle öldü. Sıradaki bilim adamı kaldı. Hayır. Ay, az kalsın ele geçirilecek sandım. Ay. Sen kaldın bir tek.
Ya yapma şunu. Hayır, Speakerman'i öldürecek. Aferin, akıllı çık böyle Titan Speakerman. Yaptığını bedelini ödeyeceksin bilim adamı. Bu yaptığı... Aa, oğlum ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Dikkat etsene Titan Speakerman. İzleyen kameraman da hasar aldı. Yani izleyici kameraman da hasar aldı bu savaşı. Hasar aldık ha. Biz de hasar aldık. Titanlar da hasar aldı. Oğlum hasar aldık ya. Öleceğiz. Bak az sonra kare offline olacak. Titan Speaker'ı rahat bırak. Hayır, ele geçirilecek. Ulan ele geçirilme be. Aferin, böyle akıllı çıkabilirsin. Oh, kurtulduk. Hadi lan, hadi lan bilim adamı, öl, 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 öl. Hadi lan. Öldürebilirsin. Oha! TV Man mi o? Titan TV geldi sanırım. Aa, TV gelmiş. Woohoo! Woohoo! Titan TV Man geldi. Yemeğimi, anne yemeğimi istersen buraya getir. Benim olduğum yere. Neyse, yok bir şey. Hadi bilim adamı, öl artık. O seni öldürmeden önce düşünecekti. Woohoo! Kazandık. Ne dedi o? Henüz bir şey yazmadı. Işınlandılar. Ana, Lego halini yapmışlar lan. Aa, alt yazı yok. Ben çevirebilirim buradan o zaman.
Oha lan, Astrolar öldü. Lan Detainer'ı öldüremedik. Sen delirmişsin iyice G-Man, delirdin mi? Sen delirdin mi Astro Detainer? Sen bana yaparsan ben de sana yaparım dedi G-Man. Aa, ya Astro git artık ya. Aa, git başımızdan. Astro öl hadi. Keşke Astro kurtarmama. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hasar aldık ha. G-Man hasar aldı. Oğlum iyice yaralandık lan. Oha lan. Woo! Kazanıyoruz lan. Merak etmeyin, son iki tane animasyon kaldı. Bütün Skibidi Toilet bölümleri. G-Man yaralandı. Kameraman da hasar aldı. Biz de hasar aldık. Ya da Lego Skibidi Toilet, burası Lego. O benim çektiğim normal değil o. O Lego'dan değil, bu değil. Carrier'ların ne işi var lan? La Carrier ne alaka? Hadi G-Man. Hayır. Yaralandık. Oğlum yaralandık iyice. Hasar aldık he. İzleyen kameraman da hasar aldı. G-Man de hasar aldı ha. Yandık şeyi göster. G-Man hasar aldı. Hani Astro Detainer nerede? Oha, çok iyi. Ele geçirildi. Ana, Astro Juggernaut'un kalkanını kullanıyor lan. Hayır. Çok iyi. Astro Carrier'lar öldü. Ne oluyor lan? Niye kamera offline dedi? Oğlum biz mi öldük sanki?
Sıradaki animasyonun adı Titan TV Man yalnız olsaydı. Ve bir de şu skibidi tuvaletler bitmiyor. Bu sefer G-Man'le dost olmadık. G-Man gene öldü. Ölüp durdu ha. Astrolar geldi. Astro Detainer'la UFO geldi. Oğlum öldürmüyor lan. Öldürsene. Lan nereye kaçtı bu? Aa, çok iyi kaçtı. Hayır hayır, biz de öleceğiz, biz de öldük. Kameraman da öldü. Biz de öldük he. İyi, bu 2 dakika. Eğer Astrolar saldırsaydı. Astrofilosu geldi. Aa, o ne dedi? Türkçe çeviri. Ha. Otomatik çeviri. Türkçe iyi iyi. G-Man aa saldırıyor. Aha saldırıyor. Aa, 2 vs 1. Adil değil. Kurallar umurumda değil. Ne oluyor lan, daha birileri bile saldırıyor. Ne oluyor lan? TV Man, dikkat et. Hadi ses dalga at. Lan yürü git. Acı ben ne dedi o? Acı benli gel buraya. Acı nasıl ölsün ha öyle artık. Hadi lan, sabahtan beri Titan TV Man'e saldırmaya kalkışıyorsun. Öl lan G-Man, öl lan. Aa, ne yapıyorsun? Aa, yapma ama. Kaç. Şuraya ışınlan. Nereye kaçtı o? Gelmeyecek mi buraya?
O korkak kaçtı. Base'e geri dön. Ne? Devamında ne dedi? Base'e geri dön ve an. Base'e geri dön ve onarlarımı yaptır. Aa! Ben hala buradayım. Aferin aferin, öl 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 öl. Hayır, yapma bunu. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun G-Man? Şey, Titan Speakerman. Ne yapıyorsun ya? Konumuzda bulduk. İmparatorluğumuz affetmeyecek. Ben dedik dedektörleri değil, özgürlüğe. Önümüzdeki hazır ol. Önümüze hazır ol. Kim geliyor? Astro mu? Oha lan Astroflo. Yuh oha geliyor lan Astroflo. Aa, ne ara bitti burada? Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay, görüşürüz.